Şimdi arkadaşlar Mami iyi bilir. Biz anlattık muhabbeti. Bu Nevşehirli piç. Pek sevmiyorum abi bu küfürü de. Nevşehirli olan başka türlü hitap edemiyoruz ki o zaman sıkıntılı değil mi? Twitch'te ismiyle falan kullanmıyoruz değil mi? Nickine benziyor ya Emir. Doğru mu?
Yo yo, gayet iyi Hakan abi. Devam ki.
He, böyle sıkıntı olmuyor değil mi? He.
Yo yo, böyle sıkıntı olmuyor.
Neyse arkadaşlar, bu Nevşehirli olan arkadaş Destan'da biz bunları bir güzel savaşçık, Falçata Hakan'ın tabiriyle savaşçıkla arkadaşlar 8 gün kucak dansı yaptırdıktan sonra Sky'daki arkadaşlar da bunların ne mal olduğunu öğrendi.
Hido. Aleykümselam Rex'in.
Ondan sonra cuma pıt bunları şutladılar abi.
Hido.
Tamam mı? Bunları şutlayınca bizim zaten abi destanda işimiz kalmadı. Buradaki dostlarla zaten öyle konuşmuştuk. Sonrasında döndük. Bu geldi. İşte altarda oynamak istiyorum falan filan. Sonra biz tabii ki müsaade etmedik. Bu okçu mokçu açtı, bir şeyler yaptı. Takılmaya başladı. Kendi halinde. Sonra bir baktım abi bir gün bizim Mami'nin ah bak geldi. Tolga kardeşimiz attı. Bir baktık abi Mami'nin ekibi sızma yapmaya çalışıyor. Kafayı sokmuş şuradan içeriye. Neyse biz Mami'yi aradık. Mami dedim. Mami zaten bizim çok eski dostumuz. Mami dedim böyle böyle bu bizim anamıza bacımıza küfür eden şerefsizin teki biliyorsun. Daha önceden zaten Sarı Klanı'na da Serkan abilere falan da küfür etmişti. Sonradan iti özür diletmiştik. Neyse Mami zaten sağ olsun dostumuzdur. Dedi ki kankacığım dedi bizim dedi hiç dedi bu işlere primimiz yok. Eğer özrünü dilemezse bizde işi olamaz.
Hı, bu daha iyi. Parasız köpek amca daha iyi.
Abi burada zaten yalanımız var. Bizde pek olmaz o şeyler ama eğer abarttığımızı düşünen varsa Mami zaten söyler. Ondan sonra gitti özrünü diledi. Biz Mami'nin hatırına bıraktık abi. Oynasın. 6 ay oynadı. Bak 6 ay boyunca biz bunun üzerine oynamadık. Gitti Flankor dropları aldı. Üzerine oynasak arkadaşlar yanlış anlamayın. Nefes alamazdı. Nefes. Bırakın Flankor drop'unu. Nefes alamazdı. Bugünkü gibi. PK'sını attı. Oyununu oynadı. Sonra kendileri karşıya geçtiler. Netize bastılar. VS atalım dediler. VS attılar bizimkilerle. Kesti kesildi. Bunların önemi yok. Mami ne zaman bıraktı? Bu Nevşehirli piçin şerade yine kaydı. Tabii ki ondan sonraki evrede bir Altıcı Mehmet de bize küfürler etti abi.
Aleykümselam.
Sonrasında biz de aynen bundan sonraki evrede olduğu gibi karşılık verdik. Dün mesela geldi onlardan biri. Abi diyor işte siz sövüyorsunuz. Bize de geliyor küfür. Dedim ki madem öyle ilk yayının açıldığı gün desin ben tövbe ettim. Hani kimsesiz baba diyor ya ne oldu lan tövbe mi ettin? Diyor ya onun gibi. Tövbe ettim desin. Tamam mı? Biz de bakarız samimiyetine inanırsak küfürlü konuşmayız. Çünkü bunun biz de özürü mözürü falan diyor mu yalama olmuş ağzı. 10 kere özür dilemiş.
Yani bunun şeyi malafatı görene kadar abi. Malafatı gördüm alıyor içine. Ağzından çıkarmıyor sonra. Çevir babam çevir. Çevir babam çevir. Yok ben çok dizi izlemem ya. Bir eşkıya'ya arada bakıyorum. Onun dışında çok izlemiyorum.
Aleykümselam.
Dizisi olarak söylüyorum.
Hadi bakalım Midocuğum.
Oğlum ne oluyor? Dur lan Tosun. Sen Tosun'a mı kaldırdın?
Gıdıklıyor bak, gıdıklıyor.
Sonrasında arkadaşlar turnuva zamanı yine bu Pro Özcan.
Dünden beri kapışıyoruz.
Tosun benimkini kaldırdı.
Abi bu arada Pro Özcan deyince alınıyormuş. Ulan kanalın adı Pro Özcan değil mi bunun ya? Geçen de profesyonel Özcan gamerlar dedim. Profesyonel gamerlar dedim.
Abi kanalın ismi Pro Gamers.
Alındı.
Pro Özcan ismi normal güzel. Bence gayet tatlı konuşuyorsun Hakan abi.
Yani Pro Özcan hiçbir sıkıntı yok değil mi?
Devam. Pro Özcan.
Evet pardon.
Ya.
Yani abi madem utanıyorsun yani başka bir şey yap.
Abi nickini söylersen o porno starı. O daha kötü onun için.
Ha yani bak abi oyun oynayan kadın kardeşlerimiz de var. Yani gitmişsin adını yani tiniyetini belli edecek şekilde gitmişsin. Porno yıldızı yapmışsın. Yaşın başın kaç?
Ayıp.
Yani sonra laf dediğimizde zoruna gidiyor. Yani tamam anladık. Yani izliyormuşsun. Sıkıntı yok da yani ismini bu kadar yapacak kadar. İsim önemli arkadaşlar, isim. Anladın mı? Kişiyi belli eder. Bak mesela bizim Memo'nunki alet gergin. Ne olduğunu gösteriyor. Anladın mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bak Zaza.
Aleykümselam.
Anladın mı? Ne olduğunu belli ediyor. Biz abi KutluBilge koymuşuz. Kendimizce bir şey belli olsun diye. Ama şimdi bakıyorsun diğerine Eşli.
User joined your channel.
Yani gerçi o da belli ediyor da ne olduğunu aşağı yukarı. Yani <laughs> tamam sen iyi koymuşsun aslında ismini. Ama hani ne bileyim oynayan kadınlar falan var. O kadar da belli etmeseydin. Arkadaşlar yani Google'a yazarsanız Eşli ne olduğu zaten çıkıyor. Yani Eşli Knight yazarsanız oyundaki porno videolarını izlersiniz. Yok normal yazarsanız başka yerdeki porno videolarını izlersiniz. Yani çok daha da girmeye gerek yok konuya. Aa 902 vurdu. Evet abi bir dostumuz ne yazmış? Hakan'ın sorumludur. Mage oynamak insanın kişiliğinde değişmeye uğratıyor ve bütün pislikler mage insanlardan çıkıyor. Namusu. Abi bizde çok çok namuslu, çok düzgün mage kardeşlerimiz var. Yani sen şimdi gidip de manyağın birinin, psikofrenin birinin yayını izleyip böyle bir kanaate varmış olabilirsin. Bir şey diyemem. Yani orayı izleyerek böyle bir kanaate varman da normaldir. Normaldir. Ama çok hakikaten düzgün, karakterli dostlarımız, kardeşlerimiz de var.
Tamamdır, sıkıntı yok. Ban atmıyorum.
Mage oynamış, mele oynamış. Diyorum ya abi insanın kendi karakteriyle alakalı, oynadığı karakterle alakalı bir şey yok yani. Hani Ozan mesela, Ozan Atak Mage oynuyordu. Karaktersizdi. TP Mage'e döndü. Mele'de oynuyor. Şimdi karakterli mi oldu? Ya böyle saçma şey mi olur anasını satayım? Değil mi Ozan yani? Oynadığı karakter insanları nasıl yargılıyorsun? Ama sen diyorsun ki hırsızlar çok. Evet doğrudur. Var. Çok hırsız var. Mage oynayanlardan. Genelde aç köpekler var birkaç tane.
58. İyi. Kardeş ben gelmeden önce de 650-700 izleniyor zaten. Neyden bahsediyorsunuz anlamadım ki.
Abi sen çok üstten okuyorsun galiba ya. Ha tamam alttaymış sorry.
Oğlum.
56. Hadi kardeşim hadi.
Emir.
Ben sana kıyar mıyım? O kadar da hıyar mıyım?
Emir koçum gençsin dedik eyvallah dedik de yani daha ölmedik okuyoruz işte.
Abi bundan bir önceki okuduğun yorum Taner dedi biliyor musun? Hani bir şeyler söyledin ya.
Evet.
Uzun.
Abi, Abi ben onu hafızaya aldım.
çok üstteydi.
Tamam mı?
Ha, tamam.
Liseden kendi kafamdaki listeden devam ediyorum. Ondan sonra güncele geldik.
tamam, özür Abi. Özür tamam abi.
Yat aşağı amına koydum.
Arkadaşlar klanımızın yayıncıları var. Deluxa, Jakal, Explosion. Başka yayın açan var mı bizde?
Argent başladı dün akşam.
O ban sebebi.
Dostumuz.
Sirius kolu. Drizzt açıyor.
Aynen Drizzt açıyor. Yani yayın açan dostlarımız var.
Ozan Reis ban sebebi.
Bizim yani öyle bir şeyimiz yok. Geliyoruz arkadaşların yayında. Dilimiz döndüğünce müsaade edildikçe söylemek istedikleriniz varsa söylüyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar bir KSC attım da bir bakar mısınız hemen ona?
Ahmet'im. Aa.
Bakayım.
Gene kim soyuldu amına koyayım?
Oğlum başlamadan mı soymaya başladılar?
Bir bakın abi anlayacaksınız.
EP artı 5 yapacak onun yerine o yüzden.
Sen item topluyorsun herhalde abi.
Arkadaşlar HP cross alınır.
Satın al, aynen. Biz bu KSC'yi bence yayından alalım. Biz item toplarken cross'ta uygun alırız bence. Ozan doğru mu?
Olur olur olur.
Olur.
Biz de match dizeceğiz arkadaşlar.
Olur olur yeriz.
Biz mage derken arkadaş bize satsın. İyi olur yani.
Bu
Ben veririm ekrana bakayım. Allah Allah. Yo bir sıkıntı olmaz. Hayırlı uğurlu olsun. Ben ekrana veriyorum.
Ben de vereyim abi.
Benim çarı da ifşa ettim.
Biz Nevşehirli konuşsun arkadaştan uygun alalım.
Alırız arkadaş. Abi Bir dakika abi.
Kanka PM atsana.
Bu Özcan bize 24 saat süre verdi. Ulan süre dolmadan nereye kaçıyorsunuz lan? He? Nereye kaçıyorsunuz?
Abi o şeymiş ya, bahçe saatiymiş. 24 saat dönebilirsiniz anlamında.
Ha anladım. Allah razı olsun Özcan'ım. Sağ olasın. Sağ olasın. Dostum benim ya. Zaten biz dönüyorduk istediğimiz zaman. Sıkıntı yok.
Abi A3'e girmesinler. Bakabiliyoruz mu oraya?
Abi bilmiyorum, sızma olabilir.
Info gelir herhalde ya.
Arkadaşlar bakın ben bu arada şunu söyleyeyim. Relax'taki arkadaşlarla biz hiç ağzımıza hiç almadık da Relax ekibini. Hiç bir küfürleşme de olmadı. Çünkü bu arkadaşlar bu sırada zaten oynuyorlardı.
Gösterdim gösterdim.
Bizimle hiçbir problemleri olmadı. Açıkçası.
Nasıl ses geliyor
Aleykümselam. İsmini Parasız Köpek dostum hoş geldin. Neyse. Yani arkadaşlarla bir polemik olmadı. VS'ler atılmıştır, PK'lar atılmıştır, kesilmiştir, kesilmemiştir. Ama zannediyorum ki Ha, tabii,
Abi sohbetimiz muhabbetimiz de vardı ya. Ben bufferlarıyla her gün konuşuyordum yani.
Bu karaktersiz şizofrenik rahatsız olan manyağın savaşına daha fazla zaman harcamak istemeyen dostlar, bazı arkadaşlar. Bu şuursuz, futursuz manyaktan ayrılma kararı almış. Gördüğümüz bu. Yani bir belki de EP3 yapacaktır. Yani hemen bir tabii belki de EP3 yapacaktır.
Belki yanlış da anlıyor olabiliriz abi.
Bilmiyoruz ama bizim bildiğimiz, duyduğumuz kadarıyla arkadaşlar bırakma kararı almış. Çünkü zaten bu Nevşehirli evsiz yursuz kaldı arkadaşlar. En son 3 tane çarın
Ya o abi ne istiyor biliyor musun? O tiyatro filmi çekecek. Yanında oynayacak şaklabanlar lazım ona.
figüranlar arıyor. Aynen öyle.
Siz de figüran olmak istiyorsanız gidin oynayın işte. Ne diyeyim ki ben?
Şimdi zaten bu evsiz yursuz Nevşehirli, tamam mı? En son arkadaşlar turnuvada first ekibi gelince 3 tane Valkyrie'miz bitti diye ekibi bozdu.
İtemlerini satıyor herhalde bro.
Yani artık yiyeceği yarrağın farkına vardı da mı bozdu? Yok alacak parası yoktu da mı bozdu? Ulan şerefsiz, o kadar yayından para kazanıyorsun. Yani Nevşehirli 3 tane Valkyrie desem bize biz verirdik ya. Biz verirdik. Biri 7 ayda 2200 liraya ödeyemez bir parti adam. Biri 3 Valkyrie'ye ekibi bozar gider. Tamam mı? Sonra da gelmiş diyor numaradan çekiyor ki o zaman ben şu UM'leri alayım da onlarla bir ayıp olmasın vs atayım. Ayıp olmasın diyorsan Valkyrie'siz geri bassaydın lan. Hırbo. Madem o kadar şey yaptın. Söyleseydin çıkarırdık Valkyrie'yi. Hem işimiz de kolay olurdu. Erkenden değil mi Ozan'ım? Doğru muyum? Valkyrie'yi erkenden çıkarırsak işimiz de kolay olurdu. Seri geçerdik icraata.
Öyle tabii canım.
He yani VM'lerle vs atmayı kabul etti. Ama kedilerle atmayı kabul etmedi.
Tabii tabii. Yok, UM'lerle kedilerle gidip vs atacakmış. Tabii kendi ekibiyle o zaman sikilmemiş olacaktı ya.
He.
Arkadaşlar zaten biliyoruz yani biz inanın bakın bizim tezde de dönen diyaloğu söyleyeyim size. Bu özellikle zaten Mami varken bizim bir şeyimiz olmadı. Abi Nevşehirli tüm Nevşehir'de zaten bir şey söylemedim ya. Nevşehir bizim güzide bir şehrimiz ama işte yani her yerin olduğu gibi ne yazık ki buranın da bir çürük yumurtası var.
İlker abi ne yapayım ya?
Allah'a çok şükür Nevşehir'imizden def ettik onu. Siktir oldu gitti. Anladın mı orada? Neyse.
Tolga düşünsün.
Amına koyayım, Antalya'ya gelmiş abi.
İnşallah arkadaşlar turizm sezonu açılırsa bu Nevşehirli'yi sağda solda işte fotoğraf fotoğraf çekerken orada kendince turizm sektörüyle uğraşırken görürsünüz.
Olabilir zaten baby bu. Olabilir, biz bilmiyoruz.
Ya da başka oyunlarda yayın açar. Olabilir. Neyse. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Ya bu arkadaş o kadar yayın açıyordu. O kadar da bağış alıyordu.
Olmaya da bilir zaten.
Tamam mı? Tamam oğlum Nevşehirli demeyeyim. İsmini söyleyemiyoruz. Ne diyeyim ben şimdi? Orospu evladı mı diyeyim?
Şehri o daha iyi. Ben onu daha beğendim.
Dürzü iyidir dürzü.
Dürzü mü? Dürzü mü diyeyim?
Sinek.
Dürzü iyi abi.
Ha, böcek olabilir.
Arkadaşlar bakın.
Bak Hakan'a böcek çok iyi.
Pandayı biliyorsunuz. Pandayı. Ya böcek ne oğlum ya? Pandayı zaten biliyorsunuz.
Böcek çok iyi.
Tamam mı? Buna da dürzü. Bak bu arkadaşlar tüm Nevşehirlerden özür diliyoruz. Hakkınızı helal edin. Bu Nevşehirli kevaşe artık bundan sonra dürzü. Dürzü diyoruz. Siz anlıyorsunuz. Tamam mı?
Sıkıntı olmaz değil mi Emir'im? Dürzü mürzü diyoruz ama. Tolga?
Olmaz abi. Olursa da ya, canın sağ olsun,
Bir özür dilersen bak
Abi bu
yapacak bir şey yok.
chat istiyor.
Emir de ben geldim mi dükkanı bana bırakıyor gidiyor herhalde. Hiç ağzını açıp bir şey demiyor.
Ya buradayım da çok bir şey söylemek istemiyorum abi ya.
Tamam.
Bir şey olmaz abi, aynen, ne olacak?
Aynen dürzüden ne olacak oğlum?
Dükkanı sen daha iyi işletiyorsun da ondan.
Abi baloncuyla gözünü seveyim ya. Abi pandayı bilenler biliyor. Ben yorum o konuda yorum yapamam. Bugün dedik ki pandaya bulaşmayacağız dedik. Yani zorla hırsız şerefsize laf ettireceğim.